Merhaba arkadaşlar, genden proteine nükleik asitlerin üçüncü föyüyle konumuza devam edelim. Burada artık protein sentezini detaylandıracağız. Burada bazı tanımlarımız var arkadaşlar. Kalıp zincir ve kalıp olmayan zincir. D N A biliyoruz ki arkadaşlar iki zincirlidir. Bu zincirlerden bir tanesi kalıp zincir olarak görev görür. Şimdi D N A, m R N A sentezi yapacağı zaman zincirlerden bir tanesinden şifre verir. Şifre veren zincire kalıp zincir denir. Bakın ben burada hangisini çizdim? Şu birinci zinciri çizdim. R N A sentezi için e, şifre veren zincire kalıp zincir, bunun karşısındaki zincire ise kalıp olmayan zincir adı verilir. D N A'da, R N A'daki bu e, nükleotitler arkadaşlar üç tanesi yan yana gelecek şekilde dizilir. Buna da genetik kod adı verilir. Antikodon T R N A'daki üçlü nükleotit dizilimine verilen isimdir. m R N A'dan T R N A sentezini başlatan kodona başlangıç kodonu denir ve bu A U G'dir. Bir de stop kodonları dediğimiz bitiş kodonlarımız var. Bu da m R N A'dan T R N A sentezini, yani protein sentezini durduranlardır. Urasil adenin adenin, urasil guanin adenin ve urasil adenin guanin olmak üzere üç tanedir. Bunların karşılığı T R N A'da yoktur. Bu yüzden T R N A'da maksimum altmış bir çeşit antikodon bulunabilir. Transkripsiyon yazılma demektir. İlk olarak arkadaşlar D N A üzerinden R N A sentezinin yapılması lazım. Bütün R N A çeşitleri D N A'dan e, sentezlenir ve bu olaya transkripsiyon denir. Translasyon ise R N A'dan protein sentezine, yani okuma, gelen şifreyi okuma meselesidir. Şimdi burada diyor ki sentezlenecek proteine ait bilgiyi taşıyan m R N A ribozomun küçük alt birimine bağlanır. Bu bağlanmayla translasyon olayı başlamış olur. m R N A üzerindeki başlatma kodonuna A U G'ye karşılık hangisi gelecek arkadaşlar? Adenin karşısına urasil, urasilin karşısına adenin, guanin karşısına sitozin, yani U A C ya da U A S istediğiniz yazabilirsiniz. Antikodonu taşıyan T R N A metionin amino asitini ribozoma taşır. Bakın m R N A ribozomun diyor küçük alt birimine bağlanır. m R N A'daki başlangıç kodonu olan A U G, yani T R N A'da bu karşılık U A S şeklindedir. Buna uygun amino asit yani metionini getirerek sentezi başlatmış olur diyoruz. Bunların tamamında arkadaşlar A T P harcanır. Burada da arkadaşlar bakın kalıp iplikten, D N A'dan m R N A sentezine kalıplık eden iplikten m R N A sentezlenir. m R N A buradan çıkar, gider ribozomun küçük alt birimine bağlanır. Sonra buna karşılık T R N A antikodonu bu kodona karşılık uygun amino asiti alır ve e, ribozoma getirir. Böylelikle protein sentezi başlamış olur.
İkinci kodon okunduğunda arkadaşlar buna karşılık gelen tRNA taşıdığı amino asit ile birlikte ribozomundaki ilk tRNA'nın yanına yerleşir. Bakın tRNA ve tRNA. Bu da diğer tRNA. İki amino asit arasında artık ne kurulacak? Peptit bağı, peptit bağı, peptit bağı ve bir amino asit zinciri oluşturulmuş olunacak arkadaşlar. Ne zamana kadar amino asit getirecek? Stop kodonlarından herhangi birisini görene kadar bu sentez devam edecek. Bunlardan biri görüldüğünde artık sentez duracak ve bir polipeptit sentezi gerçekleşecek. Bunların arasında peptit bağları R R N A tarafından kurulacak arkadaşlar. Şimdi bazen bir hücrede birden fazla sayıda aynı çeşit proteinden gerekli olur. Kısa zamanda aynı çeşit proteinden üretim olayına arkadaşlar polizom adı verilir. Mesela bir hücre acilen bir sindirim olayını gerçekleştirecek ve bu sindirim enzimine çok sayıda ihtiyaç var. O zaman bir m R N A şifresini birden fazla ribozomda okutacak. Burada okutacak, sonra buna girip burada okutacak, buna girip burada okutacak. Aynı şifre olduğu için aynı protein çeşidinden kısa sürede çok sayıda üretimini gerçekleştireceğiz. Biz de buna poliribozom ya da polizom adını vereceğiz. Şimdi bakın burada ne görüyorum ben? Bir polizom meselesi görüyorum. Aynı m R N A şifresinin birden fazla ribozoma okutulduğunu görmüş oluyorum. Santral dogma dediğimiz arkadaşlar şu meseledir. D N A'nın kendini eşlemesine replikasyon denir. D N A'dan R N A sentezlerinin tamamına transkripsiyon denir. Bir de arkadaşlar m R N A'dan protein sentezi yapılmasına da translasyon denir. Şimdi biz bu olaya ne diyormuşuz? Santral dogma. Ama biz şurada şu ayrıntıya dikkat edeceğiz. Her protein sentezinde D N A kendini eşlemez. Replikasyon sadece hücre bölünmesinden önce eşlenir, gerçekleşir. Başka da hiçbir zaman D N A kendini eşlemez. Önce gerçekleşir de böylelikle ne yapmış olduk arkadaşlar? Söylemiş olduk. Replikasyon hücrede o yüzden sadece bir kere gerçekleşirken proteini defalarca üretebildiği için transkripsiyon ve translasyon bir hücrede birden fazla sayıda gerçekleşebilir diyebiliriz. Peki hemen iki bin yirmi iki yılında çıkmış bir sorumuza bakalım arkadaşlar. Ökaryotik hücrelerde translasyon ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Translasyon ne demekti? D N A'dan R N A sentezlemesine transkripsiyon, R N A'dan protein sentezlenmesine ise translasyon adı verilirdi. Yani bize burası lazım.
m R N A'daki mesaj polipeptitte tercüme, tercüme edilir. Yani burada okunur arkadaşlar. Bu o yüzden doğrudur. Translasyonda aynı amino asitin taşımasında birden fazla çeşit T R N A görev alabilir. Sebebi nedir? Şimdi biz altmış bir çeşit antikodona karşılık yirmi iki çeşit amino asitten bahsediyoruz. Eğer her bir antikodon bir amino asiti taşıyor olsaydı burada yaklaşık kırk tane antikodon boşta kalırdı. Yani yaklaşık üç katı kadar antikodonumuz var. O yüzden bir amino asit mecburen birden fazla antikodona yani T R N A'ya bağlanmak zorundadır. Translasyon enerji harcamadan gerçekleşen bir süreçtir demiş. D N A'nın kendine eşlemesi, D N A'dan R N A sentezi, R N A'dan da protein sentezinin tamamı dehidrasyondur ve bu olayın tamamında arkadaşlar dehidrasyonla gerçekleştiği için A T P harcanır arkadaşlar. Dolayısıyla yanlışımız budur. Ee, onun dışında diğerlerini kontrol ettiğimizde translasyonun başlama evresinde m R N A ve ribozomun küçük alt birimine bağlanır. E, D N A'daki şifreyi alıp dışarıya çıkan m R N A ribozomun küçük alt birimine bağlanır, şifreyi getirir ve bu şifreye uygun amino asit T R N A tarafından getirilir. Dolayısıyla bu da doğrudur. Tek bir m R N A'nın translasyonu aynı anda birden fazla ribozomda gerçekleşebilir. Biz bunu az önce ne demiştik? Polizom demiştik arkadaşlar. Dolayısıyla bu da doğru bir ifadedir. Geldik ikinci örneğimize. Yine bir santral dogma olayı var. Buna göre hangileri doğrudur diye sorulmuş. Deoksiribonükleotitlerin harcandığı tek yer replikasyon. Çünkü burada D N A sentezi gerçekleşecek. Burada ne harcanır? Ribonükleotitler. Burada ne harcanır? Amino asitler. Çünkü protein sentezi yapılacak. Transkripsiyon evresinde yani D N A'dan R N A sentezinde deoksiribonükleotitler ile uygun ribonükleotitler arasında geçici olarak arkadaşlar zayıf hidrojen bağları kurulur. Dolayısıyla bu da doğrudur. Yani şunu demek istiyor. Bu D N A, D N A'nın anlamlı kalıp ipliğinden e, m R N A sentezi yapılacak. Bu sırada adeninin karşısına urasil geleceği için burada geçici olarak zayıf hidrojen bağları kurulacak. Bu da doğrudur. Translasyon yani protein sentezi evresinde m R N A'da bulunan ribonükleotitler ile T R N A'daki ribonükleotitler arasında peptit bağları demiş. Hayır, burada amino asitler artık devreye girer. Amino asitler arasında peptit bağları kurulur. Bir kere zaten nükleotitler arasında peptit bağı yoktur. Dolayısıyla doğru cevabımız bir ve iki olmalıdır. Şimdi geldik bitki ve hayvan üretiminde kullanılan ıslah yöntemlerine arkadaşlar. Biz iki türlü arkadaşlar ıslah yöntemlerinden bahsedeceğiz. Şimdi bir geleneksel ıslah çalışmalarımız var. Farklı özelliklere sahip canlıları seçip eşleştirerek istenilen özelliklere sahip bitki ve hayvanları elde edeceğiz. Bunların İstediğimiz özelliklerin ortaya çıkmasını, istemediğimiz özelliklerin ise durmasını isteyeceğiz arkadaşlar. O yüzden de e, bunda hani özelliğin e, ortaya çıkmasını istediğimiz meseleler daha ziyade bizim için faydalı olan. Mesela birazdan konuşacağız ama çekirdeksiz üzüm elde edeceğiz. Ya da et verimi yüksek, E, süt verimi yüksek bir sığır elde edeceğiz arkadaşlar. Yani bir sığır türü elde edeceğiz. Şimdi buna baktığımız zaman ilk olarak modern ıslah yöntemlerinde tabii ki genetik mühendisliği kullanılacak. Melezleme, yapay döllenme, poliploidi gen aktarımı ve gen klonlaması olarak arkadaşlar karşımıza çıkacak. Baktığımız zaman melezleme meselesine, şimdi burada diyoruz ki uzun süre kendi aralarında gen alışverişi yapan ırklar zayıf ırklardır. Zayıf ırk olmalarının nedeni kendi aralarında gen aktarımı sonucunda zararlı çekinik genlerin homozigot hale geçerek fenotipte etkisini göstermesidir. Yani biz özelliğin ortaya çıkmasını istemiyoruz ama sürekli kendi içlerinde çaprazladıklarında özelliğin ortaya çıkma ihtimalini arttırıyoruz. O yüzden de biz melezleme yapacağız. Farklı karakterler bakımından homozigot ırklar arasında çaprazlama yaparak gen alışverişi sağlanırsa kuvvetli melez bireyler elde edilebilir. Ama diyor ki ben burada sürekli bunlar kendi içinde çaprazlanıp bunu elde ediyorlar. Ama diyor ki ben gideceğim farklı homozigot ırkı çaprazlayacağım. Böylelikle bunun ortaya çıkma ihtimalini arttırmış olacağım. Örneğin küçük ve tatlı erikle büyük ve tatsız eriklerin çaprazlanmasıyla hem büyük hem de tatlı erikler üretilecek. Bu olaya ne deniyormuş? Melezleme. Ya da et verimi düşük ama süt verimi yüksek olan sığırlar ile et verimi yüksek, süt verimi düşük sığırlar çaprazlanarak hem yüksek et verimi hem de süt verimi yüksek olan sığırlar elde edilecek. Bu mesele arkadaşlar melezleme olarak karşımıza çıkacak. Geldik poliploidi meselesine. Poliploidi, poli zaten çok demektir. Kromozom sayısının iki n'den daha fazla, yani üç n veya daha fazla olmasıdır. Biz burada daha ziyade arkadaşlar ekonomik değeri yüksek olan sebze ve meyveleri üreteceğiz. Bazen de süs bitkileri. Burada poliploidi arkadaşlar bitkilerde daha çok yaptığımız bir şeydir. Daha büyük meyve elde etmektir. Büyük çiçek elde etmek, büyük meyve elde etmektir. Patates, elma, muz, çekirdeksiz karpuz gibi bitkiler, hatta bazen çilek poliploidiye örnek verilebilir arkadaşlar. Peki hemen üçüncü örneğimize bakalım. Modern ıslah yöntemlerinden biri olan melezleme ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi buraya baktığımız zaman sadece aynı tür bireyler arasında gerçekleştirilebilir demiş arkadaşlar. Biz ne demiştik? Ee, işte aynı türün, e, aynı cinsin farklı türleri de olabilir. Dolayısıyla bu ifademiz doğru bir ifade değildir. Farklı karakterler bakımından homozigot bireyler arasında yapılan çaprazlamada gen alışverişi sağlamakta amacımız. Dolayısıyla bu ifademiz doğru bir ifadedir.
Küçük ve tatlı eriklerle büyük ve tatsız eriklerin çaprazlanmasıyla büyük ve tatlı erikler üretme meselesiydi. Dolayısıyla doğru cevabımız ne olacak arkadaşlar? C olacak. Şimdi geldik diğer bir e, ıslah yöntemine, gen aktarımı. Genetik mühendisliği çalışmaları sayesinde istenilen genlerin bitki ve hayvanlara aktarımını sağlıyoruz. Farklı bir türden gen aktarılarak genetiği değiştirilmiş canlılara rekombinant canlı adını vereceğiz. Rekombinant canlıya diğer ifadeyle bunu daha çok duyduk, genetiği değiştirilmiş yani G D O'lu organizma denilecektir. Ateş böceğini bakın bir hayvanın ışık saçma geni bir bitkiye aktarılarak bitkinin ışık saçması sağlanmıştır. Geldik diğer bir ifademiz gen klonlamasına. Gen klonlaması da arkadaşlar bir genin kopyasının oluşturulması için kullanılan bütün olayları kapsar, bütün yöntemleri. Bu iş için genellikle kısa sürede çok çabuk bölündükleri için genellikle bakterilerden yararlanıyoruz. Bakteriler genetik çalışmalar için yani bize model organizma oluyorlar arkadaşlar. Bunun sebebi kısa yaşam döngüsüne sahip olması. Yani kısa sürede e, bize elde istediğimiz ürünü verecek olması arkadaşlar. Bu kapsamda e, bakterileri kullanmamıza neden olmuştur diyoruz arkadaşlar. Şimdi gen klonlamasının aşamaları nelerdir? Mesela insanda insülin hormonu geni e, kandaki şekerin düşmesine neden olan bir gendir. Şimdi bu hormon, bu hormon kan şekerini düşürür. Ama bazı şeker hastaları biliyoruz ki insülin hormonunu üretemeyecekler. Biz onlara dışarıdan insülin hormonu verebilmek için arkadaşlar ne yapacağız? Bu kapsamda e, bunu çok sayıda üretmeyi sağlayacağız. O yüzden insanın geniyle burada da bir bakteri plazmiti olsun. Bu da insanın çekirdeğindeki D N A'sı. İlk olarak bunlar izole edilecekler. Yani klonlanacak D N A ve bakterinin plazmiti izole edilir. Daha sonra bizim sağlıklı bir insandan elde ettiğimiz insülin geninin bulunduğu yer restriksiyon endonükleaz enzimi ile kesilir. Sonra bu gen D N A ligaz enzimi ile bakteri plazmitine aktarılır. Rekombinant bir D N A elde edilir. Sonra bu tekrar bakteriye aktarılır ve bakterinin kültür ortamında çoğaltılması sağlanılarak istenilen genin çok sayıda üretimi gerçekleştirilmiş olur. Dördüncü örneğimiz, model organizmanın özellikleri arasında hangileri yer alır diye sorulmuş. Genom haritası çıkarılmış olmalı ki hangi gende ne taşınıyor bunu biliyor olalım. Laboratuvar ortamında yetiştirdiğimiz canlıları kullanıyoruz. Çünkü bakın ne demiştik? Bakteri kültürde çoğaltılacak. Yani biz bunu laboratuvar ortamında çoğaltabiliyor olmalıyız. Kısa yaşam döngüsüne sahip olmalı ki biz bu genden kısa sürede elde edelim. Dolayısıyla doğru cevabımız E olmalıdır.
Örnek beş yine arkadaşlar bir sınav sorusu, bir biyoteknoloji sorusu sorulmuş. Günümüzde bir bakteriye insan geni aktarılarak insana ait bir proteinin üretilmesi gerçek, gerçekleştirilmektedir diyor. Buna göre durumlardan hangileri bu olayın başarılabilmesini sağlamaktadır demiş arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımız zaman bu canlılarda ortak bir genetik kodu paylaşmış olmaları tabii ki bu anlamda bize kolaylık sağlayacak. Çünkü bir bakteriye insan geni aktarılarak insana ait proteinin üretilmesi gerçekleştiriliyormuş. Dolayısıyla tabii ki ne yapmamız lazım? Bunu almamız lazım. Genetik bilgi akışı sürecinin tüm canlılarda gerçekleşmesi, yani zaten hani eğer genetik bilgi akışı bakterilerde, çünkü biz bu geni aktardıktan sonra bunun bölünüp yavrularına bu geni aktarmalarını ve istediğimiz ürünü üretmelerini isteyeceğiz. Dolayısıyla bu da doğrudur. Bu canlı türlerinin genomlarında tüm genlerin ortak olmasını zaten beklemeyiz. O zaman aynı canlı olurduk zaten. Bu yüzden cevabımız D olacaktır. Evet, altıncı örneğimiz gen klonlamasında uygulanılan evrelerin gerçekleşme sırası. Tabii ki ilk olarak ne yapmam lazım? İkisini de her iki şeyi de izole etmem lazım. Burada zaten izole etme meselesini gördükten sonra bunu aldım. Daha sonra istediğim enzim neyse bunu kesmem gerekir arkadaşlar. Restriksiyon endonükleaz enzimiyle kestikten sonra bu kestiğim yapıyı arkadaşlar bakterinin plazmitiyle kaynaştırmalıyım. Kaynaştıktan sonra bunu bakteriye aktarıp bakterinin çoğaltılmasını sağlayacağım. Dolayısıyla doğru cevabımız ne olmalıdır? D olmalıdır. Evet, gen klonlamasının aşamalarına baktığımız zaman arkadaşlar, şimdi buradaki meselemiz buraya e, hani e, ben tam insanda insülin hormonu kısmını söyledim. Burada şekilsel olarak anlatıyor. İnsan D N A'sını çıkartıyorum. Burada da büyüme hormonu ürettireceğim. Büyüme hormonuna neden olan gen insandan kesilecek, alınacak arkadaşlar. Bakterinin D N A'sıyla e, ne yapılacak? Eklenecek. Bakteri D N A'sını ekledikten sonra elde edilen rekombinant D N A bakteriye aktarılıp bakterinin çoğaltılması sağlanacak. Bu hormonu üreten bakteriden alınan büyüme hormonu insana aktarılacak. Genetik mühendisliği ve biyoteknolojinin uygulama alanlarına baktığımız zaman tarım alanında kullanıyoruz. Bakın burada beta karoten adını verdiğimiz gen beyaz pirince aktarılarak turuncu renkli bir altın pirinç elde edilmiştir. Amacımız arkadaşlar burada protein değeri arttırılmış ürünlerdir. Ee, işte pirinçte A vitamini yok, beta karoten A vitaminidir. Burada amacımız rengini değiştirmek değil, vitaminli pirinç elde etmektir. A vitamini üretiminden sorumlu beta karoten geni nergis bitkisinden alınan bir pirinç çeltiğine aktarılıyor ve bu pirinç A vitamini üretmeye başlıyor. Bu sayede arkadaşlar artan nüfusun gıda ihtiyacını karşılamak amaçlı tarım alanında bu alanları kullanıyorum. Hayvancılık alanında gen kopyası var arkadaşlar. Gen kopyalama özellikle nesli tükenmekte olan hayvanlarda Amacımız şu, iki koyun var. Bu koyundan bir tanesinin meme hücresi çıkartılıyor, çekirdeği alınıyor. B koyununun çekirdeğini aldığım için bu B koyunu arkadaşlar bizim e, genetik taşıyıcımız olacak. A koyunun da yumurta hücresini çıkartıp bunun sitoplazmasını kullanacağım. Sitoplazması ama yumurtaya ait sitoplazma, yani mitokondriler A'dan aktarılacak. Sonra bu çekirdek bu sitoplazmanın içerisine aktarılarak elde ettiğim yapı bir taşıyıcıya, C koyununa aktarılacak. Taşıyıcıya aktardıktan sonra arkadaşlar bu canlıdan çıkan canlı D canlısı B koyununun genetik kopyası olacak ama mitokondriler yumurtadan sadece aktarıldığı için mitokondriler A koyununa aittir. Peki C koyununun hiçbir önemi yoktur. Sadece taşıyıcı olarak görev almıştır. Başka nerede kullanıyorum? Tıp ve eczacılık alanlarında kullanıyorum. İnsülin hormonu üretiminden bahsetmiştik arkadaşlar. Bunun dışında işte virüsler kullanılarak onların da e, istediğimiz özellikteki yapıları üretmesini sağlayabiliyoruz. Dolayısıyla ilaç üretiminde, tıp alanında da biz biyoteknoloji ve genetik mühendisliği çalışmalarını yoğun bir şekilde ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Kullanmış oluyoruz. Şimdi kendisini yenileyebilen ve uygun şartlarda hem vücut içinde hem de laboratuvarda birçok hücre tipine dönüşebilen farklılaşmış hücreleri arkadaşlar, farklılaşmamış hücrelere kök hücre denir. Biz kök hücreden, özellikle embriyonik kök hücreden her türlü dokuyu elde edebiliriz. O yüzden bu kök hücre böbreğe de dönüşür, karaciğere de dönüşür, kalbe de dönüşür, her türlü yapıya dönüşebilen hücrelerdir kök hücreler. O yüzden bu kök hücreler bir yetişkinden elde edilebilir. Kordon kanında ve embriyonik, en güzeli budur tabii ki, embriyonik kök hücreler rahatlıkla ne yapılabilir? Elde edilebilir. Bugün tedavisi olmayan bazı kanser hastalıkları gibi hastalıklarda kök hücre tedavisi inanılmaz önemli bir yer tutuyordur. Gen terapisi ve genetik danışmanlık. Şimdi gen terapisi dediğimiz genetik bozukluklara dayanan hastalıkların tedavisinde istenmeyen kalıtsal özelliklerin yeni nesillere aktarılmasını önleyen bir yöntemdir. Kanser, kalp hastalığı gibi meselelerde gen terapisi uygulanır. Genetik danışmanlık, kalıtsal hastalığı olan veya taşıyıcılık riski bulunan kişilere gerekli testlerin yapılmasını, hastalığın seyrini ve olası sonuçlarını, varsa tedavi yöntemlerini araştıran kısımdır arkadaşlar burası. Ve D N A parmak izi daha ziyade suçluların ortaya çıkması ya da babalık tayininde kişinin D N A'sının elektroforez yöntemi adını verdiğimiz yöntemle bantlaşma şeklinde ortaya dizilmesi meselesidir. Her insanın kendine ait olduğu için rahatlıkla bir saç telinden, bir tükürük parçasından, parmak izinden D N A haritası çıkarılır ve o kişiye ait olup olmadığı net bir şekilde ortaya konabilir.
Evet, bir bilgimiz var, önemli bir bilgimiz. Bu D N A parmak izi ile ilgili. D N A hücre dışında P C R yani polimeraz zincir reaksiyonu denilen yöntemle çoğaltılabilir. Bu yöntemle yüksek sıcaklık ile D N A zincirleri birbirinden ayrılır ve ortama çok sayıda nükleotit ve polimeraz enzimleri eklenir. Sıcaklığın tekrar düşürülmesiyle birbirini tamamlayan D N A zincirleri ve baz dizileri bir araya gelir. Bakın bu da ne oluşturur? Bir bant oluşturur. Elde edilen D N A'lar özel bir jele yüklenir. Elektroforez adı verilen yöntemle farklı uzunluktaki D N A molekülleri jel üzerinde bantlar oluşturur. Bu bantlar işte kişiye özgüdür ve D N A parmak izi olarak ifade edilir. Endüstri alanında ve çevrede de arkadaşlar bol miktarda kullanıyoruz. Endüstri alanında işte birçok enzim günümüzde biyoteknoloji çalışmaları sayesinde bakterilere üretililebiliyor. Çevrede de işte lağım sularının arıtılması, petrol kirliliğin önlenmesi, bu organizmaları kullanarak bu kısımları da arkadaşlar çözüme ulaştırabiliyoruz. Yine bir önemli bilgimiz var. Biyogüvenlik, İnsan ve diğer canlıların sağlığını korumak için G D O ve ürünleriyle ilgili çalışmaların güvenli bir şekilde yapılmasını ifade eder. Biyoetikte yaptığımız bu çalışmaların insan ve diğer canlıların yaşamlarını, insanın özgürlük ve onuru açısından etik anlamda oluşabilecek sorunların irdelenmesi ve çözüm önerili geliştirmesi üzerinde çalışan bir disiplindir biyoetik. Yani biz bir çalışma yapacağız diye başka bir canlının haklarından kesinlikle mahrum bırakmamamız gerekmektedir. Evet, yedinci örneğimize bakalım. D N A parmak izi yönteminden durumlarından hangileri yararlanılabilir? Suçlu tespiti, babalık davası. Peki e, aynı zamanda genetik hastalıkların tedavisi olur mu D N A parmak iziyle? Hayır, sadece bunu ortaya çıkartırım arkadaşlar. Bu e, kesinlikle D N A parmak izi yöntemiyle oluşacak bir durum değildir. Geldik sekizinci sorumuza. Gen aktarımı sırasında gerçekleşen olaylarında görev alan enzim çiftleri hangi sırayla verilmiştir diye sorulmuş. İlgili genin D N A molekülünden çıkartılması restriksiyon endonükleaz enzimiydi hatırlarsak arkadaşlar. Bakteri plazmitine eklenerek parçaların birleştirilmesini de D N A ligaz yapıyordu. Dolayısıyla cevabımız B olmalıdır. Evet arkadaşlar, nükleik asitlerin sonuna geldik. Bir sonraki konumuz arkadaşlar enerji dönüşümleridir. Bununla alakalı bütün soruları çözebilirsiniz. Çözemediklerinize soru çözüm videolarından ulaşabilirsiniz.